Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 6-12 Ocak haftası Kova Burcu'nun kağıt falını yapacağım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. 0538 292 92 75'ten bana ulaşmak isteyen gönül dostlarım ulaşabilir. Kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızda paylaşarak büyümemde katkınız olursa çok sevinirim. Arkadaşlar evet, şimdi bir de buradan şöyle diyelim. Evet, ay bismillah. Böyle çok enerjiniz çok arkadaşlar. Birikmiş bir enerjiniz var. Ama bu nasıl bir enerji bir bakalım. Çok güzel mumunuz yandı. Büyük bir aydınlanma gözüküyor. Hadi bakalım. Şöyle bir bakalım, bir bakalım. Evet, mumunuzu söndürebildik. Size de göstereyim. Arkadaşlar, neyle mücadele ediyorsanız, neyle çaba gösteriyorsanız, bu mücadele ettiğiniz konu sizi çok çok güzel bir para elinize geçebilir. Hiç beklemediğiniz yerde bir yer değerlenebilir. Ondan sonra efendim bu mücadele ettiğiniz konu size çok güzel bir dönüşü olacak gözüküyor. Elinize bir para geçebilir arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde daha ileriye doğru sizi taşıyacak, götürecek gözüküyor. Yani mücadele ettiğiniz şey size dönüşü maddi bakımdan iyi olacağını gösteriyor. Evet, burada kim size, bakın ters bir şekilde, veya siz birine en kötü anınızda, böyle canınızın çok acıdığı anda, kendinize sarıldığınızda, belki kimseye anlatamadığınız bir derdiniz olabilir. Kendinize döndüğünüz zaman, canınız acıdığı zaman belki de burada o an bu durumdan birinden ya tavsiye alacaksınız ya da örnek alacaksınız. Hani yani bu kişi hani bu kadar durumdan nasıl bir şekilde çıkıyorsa siz de bir kişiden bu arada onu Tavsiyeleri olabilir. Onun yaptıklarını örnek alabilirsiniz. Burada da bir erkek gözüküyor. Böyle genç bir çocuk gözüküyor. Sürekli ya telefonla uğraşıyor ya da bakın biraz da sıkıntılarının olduğu gözüküyor. Bu genç çocuğun gözüktüğü gözüküyor. Bir sıkıntısı, derdi var bu çocuğun. Ya bu sıkıntısı, derdi bir diğerlerinin onunla bir derdi var. O bak başına eğmiş kendi işiyle uğraşıyor. Ya da burada kendisinin de aslında yanında duran figürün çok kuyu olması, yanında durduğu bir tehlikenin farkında değil. Ya da diğerleri farkında, onun da bunu fark etmesini bekliyor olabilirler. Ya da söylüyorlar, dinlemiyor da olabildiğini söylüyor buradaki durum. Ama bu kişinin o kadar zihni dolu ki, o kadar kendi zihni dolu ki, elindeki şeyle o kadar meşgul ki, işte dedim ya, yanındaki, yorasındaki yanlışları veya kötü insanları da tehlikeyi de göremiyor. Dilerim ki bu insan çok büyük bir aydınlanma yaşayarak bu tehlikenin farkına varabilsin. Evet, diğer tarafı daha şöyle bir baktığımda arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bir A harfi var ya, büyük bir aydınlanma yaşayacaksınız ya da gerçekten bir A harfi sizin böyle merkezinizde olacak. Ya bir ayrılıktır ya bir ayrılığı da söyler, aydınlanmayı da söyler. Her iki şekilde bunu alabilirsiniz. Hayatınızda ona göre düşünün arkadaşlar. Burada bence biraz daha siz geçmişte yaşadığınız acı tecrübeler, geçmişte yaşadığınız, unutamadığınız, size acı veren durumları bu süreçte özellikle belki çok gözyaşı döktünüz, çok ağladınız, canınız çok yandı. Artık uzaklaşmak istediğiniz bir süreçtesiniz. Bu durumlardan uzaklaşmak istediğiniz gözüküyor. Tamamıyla bu durumu kesmek, atmak, bu durumdan ayrılmak istediğiniz gözüküyor. Burada karşı karşıya olan bir iki kişiyi görüyorum. Yüz yüze bakıyorlar arkadaşlar. Bugünlerde bir hayatınızdaki kişiyle biraz daha böyle dişil enerjinizin yüksek olması, karşınızdaki kişinin fazlasıyla artık giyiminizle mi, saçınızı düzeltmenizle mi, yani artık her neyse biraz daha dikkatini çok yoğun bir şekilde size doğru yöneleceğini gösteriyor. Ki burada karşılıklı da bir bakışma gözüktü arkadaşlar diyebilirim. Daha çok böyle ilgisini size doğru vereceğini gösteriyor.
Evet, diğer taraftan şöyle bir baktığımda arkadaşlar, biraz iç dünyanızda ya uzun uzun yollarınız var, biraz da bakın dönemeçli yollarınız var iki tane. Evet, biri düz, biri ferah ama ikisi biraz sizi uğraştırıyor. Biraz hayat sizi biraz uğraştırıyor ve burada aşırı derecede canınız yanıyor ki gözüktü. Canınız acıyor gibi geldi. Yani öyle canınız acıyor ki bu acıyı sadece kendiniz hissediyorsunuz. Hiç kimse bunun farkında olmuyor maalesef gibi geldi bana. Evet, burada baktığımda arkadaşlar size ne söyleyebilirim? Burada bakın bir kişi var, elini kaldırıyor. Yani biraz daha pozitif, biraz daha hayatınıza çok fazla ciddiye almayıp, vallahi kızacaksınız belki bana ama elinizden geldiği kadar kahkahalar atın. Gülün. Gerçekten stres kesinlikle Kova burcuna iyi gelmediğini vurgulayabilirim. Stresten uzak kaçacaksın. Stres yapmayacaksın. Ki kafana hiçbir şeyi takmayacaksın tokadan başka. Bol bol kahkahalar atacaksın, güleceksin. Yani gülmen gelmiyorsa da gerçekten güleceksin. Yani o yüzün eşkimeyecek, yüzün sert durmayacak, yüzün böyle biraz hani öyle korkutmak şeklinde de olsa bazen anneler yapardı çocukların yaramazlık yaptığında anneler suratını bir eşkitir ya kaşlarını çatardı. Çocuk hop diye orada dururdu valla bizim zamanlarımızda biraz öyleydi. Şimdiki anneler <laughs> yapmıyor, yapamıyorsun da zaten. Ondan sonra ama şimdi onlar artık yapma diyor. Yani biraz daha burada o yüzün biraz tebessümlü. He, Richard Gere gibi. Adam çok erkek olduğu halde ne kadar bir tebessüm bir yüzü var adamın. Gerçekten. Çok tebessümlü, çok böyle yani tamam onun hayatıyla biz kendi hayatımızı tabii ki kısa kız kız ay kıyaslayamamız mümkün değil. Ama yani düşünebiliyor musun? Yani ne kadar tebessümlü bir yüze sahip. İnsan yüzüne bakınca yani nur hissediyor, nurlanmış gibi bir insan duruyor karşında. Bir de sert bir insanın düşün, insan kendi psikolojik olarak çöker. Bu da size bir örnek gibi diyelim arkadaşlar. Biraz artık nasıl bulursunuz bu örneği bilemiyorum ama dilerim ki iyi bir şekilde alırsınız.
Evet, buradan baktığımda diğer taraftan sizin bunu yaptığınızda hem dişil enerjinizin çok yükseleceğini hem karşınızdaki kişiyi dişil enerjinizi daha çabuk çok hissedeceğini söyleyebilirim. Burada biraz daha kendi yetenekleriniz, kendi başarılarınız, kendi yaratacaklarınızla daha fazla arzu ve isteklerinize ulaşacaksınız. Burada da iki tane köpeğin kulakları böyle olur ya, uzun uzun bazı köpekler aşağıya kadar salkar, böyle çok farklı hayvan söyleyebilirim. Köpek her zaman dosttur. Dost, iyi bir dost, iyi bir arkadaş bulabilirsiniz ama bu kişinin ya kulaklarından duymuyor ya da yani sizin söylediğinizin aslında alması gerekeni almıyor. Yani öyle bir şey alıyor ki yani ya kulaklarında sorun var ya da algılaması çok zayıf. Böyle bir arkadaşınız, dostunuz da o var diyebilirim. Bunu da ya artık olduğu gibi kabul ediyorsunuz ya da biraz kafasına söylüyorsunuz, dönüp bakıyor ama maalesef yine almak istediğini alabiliyor gibi böyle biraz kulaklarında diye düşünüyorum bir sorunu var bu kişinin. Evet, bakalım arkadaşlar. Şöyle de bir bakalım. Gördüğümüz, kaçırmadığımız neler var diye bakalım. Bakın burada da böyle iki kişi böyle bir yöne doğru bakıyor diyelim. Evet, burada bugünlerde eşinizle olabilir, aile içi çıktığı için aynı yöne bakıyorsunuz. Aynı yöne doğru ilerliyorsunuz. Aynı şeyleri düşüneceksiniz gibi gözüküyor. Evet, bu da sizin için çok güzel arkadaşlar söyleyebilirim. Yani karşınızdaki kişi bu bir arkadaş da olabilir, aileden çocuğunuz da olabilir, eşiniz de olabilir. Bugünlerde yanınızda veya peşinizden ayrılmayacak gibi bir durum olacak. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.